Bir imamdan daha bahsedeceğim, hem kapatacağım. İmamların imamı Muhammed Aleyhisselam. Medine'de bir Yahudi alimi vardı. Kimdi o kardeşler? Abdullah İbni Selam. Babası da bir Yahudi alimidir. Babası Tevrat'ı çok iyi bilen bir alim idi. Oğlu Abdullah İbni Selam da öyle. Tevrat'ı çok iyi biliyordu. Babası oğluna dedi ki, eğer bu civardan bir peygamber çıkarsa Tevrat'ta bunun işaretleri vardır. Sen onun peygamber olup olmadığını üç sualle anlayacaksın evladım. Onun yanına git ve ona üç tane sual söyle. Bu suallerin cevabını benim sana verdiğim cevaplar gibi verirse kesinlikle tereddütsüz ona iman et ve ona tabi ol. İmamın olarak seç. Peki babacığım dedi. Peki babacığım diyor ama yüz sene sonra mı gelir peygamber, üç yüz sene sonra mı gelir Allahu alem. Zaman belli değil. Ama Medine'de bir peygamberin geldiği söyleniyor. Söylenince Abdullah İbni Selam, Yusuf Aleyhisselam'ın soyundan gelir. Allah ondan razı olsun. Efendimiz Aleyhisselam'a gidiyor. Sahabilerine halka kurmuş. Muhammed Aleyhisselam'ın usulü aynı bunun gibiydi. Halka kurar. Bir halka çevirin bakayım der. Bütün sahabiler halka kurar. Sahabinin yine sahabinin rivayetiyle Resulullah'ı sohbet ederken, dinlerken başımızın üstünde bir kuş var gibi dinlerdik. Başının üstüne kuş konduğu zaman böyle başını kaldırmazsın değil mi? Çok hareket etmezsin. Müthiş bir edeple, sükunetle dinlersin. Kuş kaçmasın diye. Biz de Peygamberimiz Aleyhisselam'ı böyle dinlerdik diyor. Tabi sahabilerdeki o ahlakı görünce Abdullah İbni Selam karşısına oturuyor. Diyor ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, çünkü daha iman etmemiş. Senin peygamber olduğunu söylüyorlar. Sana üç tane sualim var. Bunları sorabilir miyim? Ben de sana iman etmek istiyorum ama babam da bir alim idi. Yahudilerin büyük alimlerindendi. Bu üç tane sualime cevap verirsen sana söz veriyorum iman edeceğim. Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki sor. Abdullah İbni Selam soruyor. Sorum şudur diyor. Kıyametin alametlerinden, büyük alametlerinden ilki nedir? Sual bir. Kıyametin büyük alametlerinden ilki nedir? İkinci sualim şudur. Cennet ehlinin cennette yiyeceği ilk yemek nedir? Bu ikinci sualim. Bir de üçüncü sualim var diyor. Çocuk nasıl annesine benzer? Ne şekilde babasına benzer? Annesinden doğan bir çocuk, bir bebek. Nasıl babasına daha çok benzer, nasıl annesine daha çok benzer? Bu üç sualin cevabını Bana verirsen sana iman edeceğim. Şimdi iki tanesi geleceğe dair sualler. Ama bir tanesi bilimsel bir tespit, bilimsel bir sual. Yaşanmış olan bir meseleyi ama görünmeyen, teknik olarak bilmen imkansız olan bir meseleyi Allah'ın peygamberine soruyor. Muhammed Aleyhisselam buyuruyor ki birinci sualinin cevabı kıyametin ilk alametiydi. Kıyametin ilk büyük alameti doğudan batıya doğru giden bir ateş. İnsanları doğudan batıya süren büyük bir ateştir. Bu ilk alamettir. İkinci sualin cennette insanların, cennet halkının yiyeceği ilk yemek. Cennet halkının cennette yiyeceği ilk yemek Yunus Aleyhisselam'ı ağzına alan, karnına alan balığın ciğeridir. Geleceğe dair bir bilgi. Cennet halkı o ciğeri bir ısırıkla yedikten sonra, bir ısırık bile aldıktan sonra Allahü Teala o cennet halkından acıkma duygusunu alacak. Artık acıkma olmayacak. Peki biz bu kadar nimetleri nerede yiyeceğiz hocam? Allahü Teala hep nimetlerden bahsediyor. Çok nimet yerler diyor Kur'an'da. Acıktığımız için yemeyeceğiz. Çünkü acıkmak sıkıntı demektir. Cennette sıkıntı yoktur. Bu nimetleri keyif için yiyeceğiz. Ne gibi? Yemeği yemişsin, doymuşsun. Yarım saat sonra ev sahibi sana meyve getiriyor, tatlı getiriyor, çay getiriyor. Bunları acıktığın için mi yersin, keyif için mi yersin? Keyif için yersin. Cennette yiyeceğin bütün nimetleri de keyif için yiyeceksin. Ve doyma olmayacak. Hadis-i şeriflerde cennet halkının id- idrar ve dışkı yapmayacağını bildiriyor Muhammed Aleyhisselam. Mesela cennette idrar yolu var ama dışkı yolu yok. İnsanlardan Allah Teala dışkı yolunu alacak. Neden? Çünkü gerek kalmayacak. Onların tuvaleti ter kokusudur diyor hadis-i şerifte Muhammed Aleyhisselam. Allahü Teala bize nasip etsin, gidelim. İlk yiyecek neymiş kardeşler? Cennetteki ilk yiyecek? Yunus Aleyhisselam'ı midesine alan balığın ciğeri. İkinci soruya cevabı verdi mi? Verdi. Peki üçüncü sualimin cevabı nedir? Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Erkekle kadının ciması esnasında erkeğin suyu kadının suyuna galip gelirse, daha fazla olursa çocuk babaya çeker. Kadının sıvısı erkeğin sıvısına daha fazla gelirse çocuk anneye çeker. Bakın bu bilimsel bir tespittir. on dört asır sonra, bu olaydan on dört asır sonra bugün bilim bile bunu söylüyor. Allah'ın peygamberi, sorum şu ki Allah'ın bunu, Allah'ın peygamberi bunu vahiy olmadan nasıl bilebilir? Mümkün değildir. Peygamberliğinin delillerinden bir tanesi geleceğe dair verdiği, bilim, bilime dair verdiği bu bilgilerdir. Allah'ın selamı Efendimizin üstüne olsun. Abdullah bin Selam bu üç cevabı aldıktan sonra Efendimiz Aleyhisselam'ın eline elini veriyor. Diyor ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Müslüman oldu ama şimdi ortada bir sorun var. Sorun nedir? Yahudiler tarafından çok itibar gören bir alim. Yahudilerin en önde gelen ve Tevrat'ı en iyi bilen alimi. Şimdi dese ki ben Müslüman oldum, aşağılayacaklar. Bütün halkın gözünün önünde onu küçük düşürmek için çok kötü bir adamdı diyecekler, iftira edecekler. Konuyu Resulullah Aleyhisselam'a açıyor. Ben ne yapabilirim diyor şimdi. Muhammed Aleyhisselam'daki zekaya bakın. Sen şimdi perdenin arkasına gizlen. Yahudi alimlerinden önde gelenleri, senin arkadaşlarını buraya çağırt. Ben onlara bazı sualler soracağım. Seni soracağım onlara. Halkı da çağır. Yahudilerden bazı tüccar halkı çağır. Onlar önderlerdir. Tüccar halkı çağırıyor. Yahudi alimlerini de çağırıyor Abdullah bin Selam Muhammed Aleyhisselam'ın huzuruna. Kendisi de perdenin arkasında gizlenmiş. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam diyor ki Yahudi alimlere, Abdullah İbni Selam diye birisi var, sizin arkadaşınızdır. Onun hakkında bana ne söyleyebilirsiniz? Bizim alimlerimiz içinde en ileri gelenimizdir. Tevrat'ı en iyi bilenimizdir. Allah'ın en sevdiği kulu olduğuna şahitlik ederiz. Buna, buna emin misiniz diyor Muhammed Aleyhisselam. Eminiz. Şahitler de orada. Yahudi halkının önde gelen tüccarları. Ey Abdullah gel deyince perdenin arkasından bir çıkıyor Abdullah bin Selam ve şöyle diyor. Şahit olun. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Nasıl olur böyle bir şey diyorlar. Yahudi alimleri şok oluyor, kuduruyor. Kuduruyorlar ve diyorlar ki cinlenmiş bu. Cinlenmiş bu. Büyülemişsin onu. Siz az önce demediniz mi bizim en büyük alimimiz budur? Az önce demediniz mi Allahü Teala'nın en sevdiği alimimiz budur? Ne oldu şimdi? Müslüman olduğu için mi sahtekarlık yapıyorsunuz, onu kötülüyorsunuz, aşağılıyorsunuz? Halkın karşısında onu bir daha aşağılayamadılar. Çünkü kendi ağızlarıyla ne kadar kaliteli bir alim olduğunu itiraf ettirdi. Allah'ın peygamberi bunu yaptı. Övgüler ve selam üstüne olsun. İşte kardeşler, imam gitti gitti en büyük imama biat etti. Hırsıyla davranmadı, kibirle, kibirle davranmadı. O, o bir peygamber olduğunu iddia ediyorsa ben de Tevrat'ı ezbere biliyorum ya demedi. Çünkü biliyor ki hem İncil'de hem Tevrat'ta Muhammed Aleyhisselam'ın işaretleri var. Çünkü biliyor ki Kur'an'ı Kerim'de onlar senin peygamberliğini kendi çocuklarını tanır gibi tanırlar. Seni kendi çocuklarını bilir gibi bilirler. Kur'an böyle söylüyor Muhammed Aleyhisselam hakkında. Bunu bildiği için ne yaptı? İmamların imamına Muhammed Aleyhisselam'a tabi oldu. Peygambere tabi olan sapıtmaz.